Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki derste sıfatı nefsi ve sıfatı selbileri anlatmıştık. İnşallah şimdi de sıfatı maani ve manevleri anlatacağız. Yine İmam Senusi diyor ki ve tecibu lehu teala, Allah için vaciptir. El kudretu, kudret, vel iradetu, irade, vel ilmu, ilim, bilgi, vel hayatu, canlılık, canlı olma, ve sem'u, duymak, vel basaru, görmek, vel kelamu, konuşmak. Ve kevnuhu teala kadiren, ve Allah'ın kadir oluşu, kudretli oluşu, ve müriden, bir de irade eden oluşu, ve alimen, alim oluşu, hayyen, canlı oluşu, semi'an, duyan oluşu, basiren, gören oluşu, mütekellimen, konuşan oluşu, olması, kevni, bunlar da Allah'a vacip olan sıfatlardır. Şimdi birincisi kudrettir. Kudret ne demektir? Tabi tek tek inşallah kendisi bunların tanımlarını yapmıyor. Biz bunların tanımlarını tek tek yapalım. Şimdi kudret nedir? Sıfatun. Öyle bir sıfattır ki yeteetta biha. Onun da şu mümkün oluyor, şu oluşuyor. İcadu kulli mümkinin. Her mümkinin var edilmesi. Ve i'adamuhu. Bir de her mümkinin yok edilişi ala vef'il iradeti, iradeye uygun olarak. O zaman kudret nedir? Kudret öyle bir sıfattır ki, kudret öyle bir sıfattır ki, öyle bir özelliktir ki, Allah'ta var olan öyle bir özellik, öyle bir sıfat, öyle bir vasıftır ki, onunla mümkün olanlar var edilir ve yok edilir. O zaman kudret sıfatı var etme ve yok etme sıfatıdır. Var etme ve yok etme sıfatıdır. Ve var ettiği şeyle yok ettiği şeyler mümkün şeylerdir. Bakın niye vacip, mümkün, müstahili ilk derste anlattığımızın bir hikmeti de bu. Allah'ın kudret sıfatı mümkini var eder. Eğer var, yoksa, varsa yok eder. O zaman kudret iki şey arasında gidip gelir. Bir şey varsa Allah'ın kudreti ona ilişiyor. Allah ona kadirdir dediğimizde yani onu yok eder. Allah işte bir şey yoksa Allah ona kadirdir dediğimizde, Allah'ın kudreti ona taalluk eder, ona bitişir dediğimizde yani Allah onu var eder. O zaman kudret sıfatı var etme, yok etme sıfatıdır. Bakın dedik ki hüküm üç kısımdır. Vacip, mümkün, bir de mustahil. Caizle mümkün mütekellimlere göre, kelamcılara göre aynı şeydir. Caizle mümkün aynı şeydir. Farkları yoktur. Şimdi Vacip neydi? Varlığı zorunlu. Müstahil neydi? Yokluğu zorunlu. Mümkün neydi? Varlığı ve yokluğu ne zorunludur ne de imkansızdır, müstahildir. Peki. Allah'ın kudreti mümkün olanlara ilişir ve o mümkün yoksa var eder, o mümkün varsa yok eder. Mesela dedi ki evren. Evren haddi zatına baktığımızda kainat yokken mesela işte Big Bang teorisiyle 14 milyar yıl önce falan var oldu diyorlar. Önemli değildir. Diyelim ki onlar gibi farz edelim ki öyle. 15 milyar yıl önce evren yoktu. Allah Teala'nın evrene kadir olması demek ne demek? O zaman yoktu, o zaman evreni yaratıyor anlamındadır. Var ediyor. Peki şu an evren var. Allah evrene kadirdir dediğimizde ne demektir? Yani Allah'ın kudreti evrene taluk eder demek ne demek? Yani Allah evreni yok eder. Bakın bizim kafamızda, zihnimizde oluşturduğumuz sıfatların anlamları var. Bunların hepsini çıkaralım. Kudrete, Allah'ın kudretine farklı bir anlam yüklüyoruz. İradeye farklı bir anlam yüklüyoruz falan. Bunlar hepsi böyle oradan buradan aldığımız çok da sahih, doğru olmayan şeylerdir. Net alimlerin söylediği bu şeyler hepsi, bütün bunların hepsi çok ciddi bir binlerce, belki on binlerce alimin nazarından, onların bakışından, onların okuyuşundan, onların elinin altından geçmiş ve günümüze gelmiş tanımlar ve bilgilerdir. Şimdi kudret neydi o zaman? Mesela Allah-u Teala'nın kudreti bana taalluk ediyor, bana ilişiyor demek ne demek? Mesela Allah Mele Muhammed'e kadirdir demek ne demek? Yani Allah onu yok etmeye, yok eder. Allah Mele Muhammed, işte Mele Muhammed yokken onu ne yapar? Var eder. Kudret var etme, yok etme sıfatıdır. Allah Teala'nın bir insanda, bir insanı ya var etmesi ya yok etmesi ya da onun bir özelliğini var edip yok etmesi gibi. Yani bir şeyin varlığı ve yokluğu arasındaki ilişkidir. Peki Allah Teala neyi var eder, neyi yok eder? Allah neyi var edebilir? Öyle söyleyelim, biraz daha şeyde olsun. Neyi yok edebilir? Bakın herkesin aklında şöyle bir şey var. Allah her şeyi, Allah'ın kudreti her şeye yeter. Bu Allah'a, Allah muhafaza, Allah'a çok büyük ithamlarda bulunmayı gerektirir. Niye detayını anlatacağım. Bize göre, Ehl-i sünnete göre Allah'ın kudreti mümküne ilişir. Yani bir şey var olma ve yok olma arasındaysa Allah onu var edebilir, yok edebilir. Ama varlığı zorunlu olana Allah'ın kudreti ilişmez. Varlığı imkansız olana da Allah'ın kudreti ilişmez. Allah'ın kudreti vacibe ve müstahile ilişmez. Allah vacibe ve müstahile kadir değildir. Ve bu eksiklik değildir. Tam tersine kemalin kendisidir.
Onu anlatacağım inşallah. O zaman bir, Allah mümkine kadirdir. Vacip ve müstahile kadir değildir. Çünkü bakın, Allah vacibe kadirdir demek ne demek? Allah vacibe kadirdir demek. Vacip ne demek? Varlığı zorunlu yok olamaz. Kudretin vacibe yani varlığa ilişmesi demek ne demek? Yani yok edebilir. O zaman zorunlu, varlığı zorunlu olan bir şey yok olabilir. O zaman bu zorunlu bir şey değildir. O zaman bu vacip değildir. Müstahile gelelim. Allah'ın kudreti müstahile taalluk ediyor. İmkansıza taalluk ediyor. İmkansız neydi? Varlığı mümkün değildir. Kudret ona taalluk ettiği yoktur. O zaman var olacak. O zaman müstahil diye bir şey yoktur. O zaman sadece hükümlerde sadece ne vardır? Mümkün vardır. O zaman vacip ve müstahil diye bir şey yoktur. Allah ne vacibe ne müstahile kadirdir ve bunu söylemekten de gocunmuyoruz. Çünkü bu kemalin kendisidir. İmam Ferhari Nibras Şerh-i Akaid'in haşiyesinde Nibras'ta diyor ki bunu söylemekten çekinmek cehalettir. Allah bunlara kadir değildir. Çünkü bu eksiklik değildir ki biz bunu söylemekten çekinelim. Tam tersine kemalin kendisidir. Niye kemaldir anlatacağım. Niye eksikliktir anlatacağım. Mesela Allah'a ne vaciptir? İlim. Allah'a ne vaciptir? Varlık. Allah'ın varlığı. Allah'a ne vaciptir? Kudret. Allah'a ne vaciptir? İşte irade. Şayet diyelim ki Allah-u Teala'nın kudreti vacibe ilişirse. Allah'ın varlığı vaciptir. Allah'ın varlığı vaciptir demek ne demek? Yani Allah yok olamaz. Allah'ın varlığı, Allah'ın kudreti vacip olan Allah'ın varlığına ilişmesi demek ne demek? Allah'ın varlığını yok olabilmesi demektir. Allah'ın kudretinin vacibe ilişmesi, yani Allah vacibe kadirdir deyişin Allah'ın yokluğuna kadar götürüyor seni. Çünkü Allah varlığına kadirse, Allah kendi varlığına kadirse demek ne demek? Allah'ın varlığı vardır. Kudret neydi? Var etme, yok etmeydi. Vardır, o zaman yok etmedir. O zaman Allah kendini yok etmeye kadirdir. Allah kendini yok eder. Bu her şeyi alt üst eder. Allah'ın ilmi. Allah'a ilim vaciptir. Allah'a ilim vaciptir demek ne demek? Yani her zaman ilim Allah için gereklidir. Allah'ın kudreti ilme taluk etsin. Yani ilmi yok edebilir. O zaman Allah kudretiyle ilmini yok edebilir. Eğer Allah'ın kudreti vacibe ilişiyor dersen Allah'ın ilmini, o zaman Allah'ın ilmini yok etmesini göze alacaksın. Yine gelelim müstahile. Allah için ortak müstahildir, imkansızdır. Allah müstahile kadir de demek ne demek? Yani Allah kendine ortak yaratabilir demek. Bu nedir? Bu tam tersine aczin, bu noksanlığın, bu eksikliğin tam kendisidir. Ve Allah'a, sen Allah müstahile ve mümkün vacibe kadirdir dediğinde Allah için göya kendince Allah bunlara kadirdir diyebilmek için Çok daha büyük sıkıntılar oluşturuyorsun. Yani yağmurdan kaçarken doluya yakalanıyorsun. Sen Allah'ı, işte Allah ona kadir değildir dersek Allah'a bir noksanlık atfederiz. Hayır, nasıl Allah'a noksanlık atfediyorsa bana söyle yani. Yani Allah kadir, vacibe kadir değildir dediğimizde ne gibi bir eksiklik oluyor? Hiçbir eksiklik olmuyor. Ama Allah vacibe kadirdir dediğinde bırak eksikliği, Allah'ın varlığını bile yok etme, Allah'ın varlığının yokluğundan Allah'ın ortaklarının olmasına kadar götürüyorsun. Ve bu daha da büyük şeyler oluşturuyor. Neyi oluşturuyor? Sen Allah mümkine de vacibe de müstahile de kadirdir dersen, vacip diye bir şey yoktur. Çünkü vacip de mümkün oldu, müstahil de mümkün oldu. Çünkü Allah'ın vacibe kudreti taalluk ediyor demek ne demek? Yani vardır, yok olabilir. Bu mümkün oldu. Çünkü mümkün varlık yokluğu arasında gidip gelendir. Müstahil yokluğu zorunludur. Allah ona kadirse demek ne demek? Yani var olabilir. Mümkün yoksa var olabilir. Mümkün bu mümkünün tanımıdır. O zaman vacip ve müstahil diye bir şey yok. O zaman şunu kabul edeceğiz. Biz Allah'ın kudreti vacibe ilişir dersek, Allah'ın kudreti müstahile ilişir dersek, o zaman iki şey söylemiş olacağız. Bir, Allah kendini, ilmini, bütün ona vacip olan dediğimiz şeyleri hepsini yok edebilir. Bu en büyük eksikliktir. Ve Allah'a imkansız olan ortak, cehalet, yalan gibi şeyleri var edebilir. O zaman Allah için bunlar da mümkün olacak. O zaman Allah için hem bunu hem bunu imkan dahiline koyacaksın. Bu eksikliktir. İki, vacip ve müstahil diye bir şey kalmayacak. Her şey mümkün olacak. Her şey mümkün olacak. O zaman biz Allah'ın varlığını ne diye vacip diyoruz? O zaman Allah'ın varlığı mümkün olacak. O zaman vacip ve müstahil diye bir şey kalmadı. Elimizde ne vacip ne müstahil kaldı. Biz diyoruz ki Allah'a şu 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 vaciptir. Bunların hiçbirisi kalmadı. Dolayısıyla iki tane sıkıntı oluşturuyoruz. Ama Allah vacibe kadir değildir dediğimizde herhangi bir sorun olmuyor. Sadece kulağımıza bir eksiklik gibi bir vehim oluşuyor. Ama hakikaten böyle bir şey yoktur. Bu kudret. İrade. İkincisi iradedir. İrade nedir? Öyle bir sıfattır ki Allah onunla bir mümkini tercih eder. Mesela bir mümkinin varlığını yokluğuna tercih eder. Yani irade sıfatı tercih sıfatıdır. Bunu da birçok insan Türkçedeki istemeyle bağdaştırıp yanlış anlıyor. İrade, Allah'ın irade sıfatı ne demektir? Allah'ın bir şeyi bir şeye tercih etmesi. Allah'ın bir şeyi bir şeye tercih etmesi. Mesela benim varlığımı yokluğuma tercih etmişse bu irade sıfatıdır. Tercih etmek. Benim işte Diyarbakırlı oluşumu, Batmanlı oluşuma tercih etmişse bu iradedir. İrade yani sende var olan o varlıkları olmayan o yokluklara tercih etmektir. Mesela Allah kainatın varlığını kainatın yokluğuna tercih etmiştir. Allah'ın cennetin varoluşunu olmayışına tercih etmiştir. Benim inşallah cennete girişimi cehenneme, işte cennete girmeyişime tercih etmiştir. Bunların hepsi irade sıfatıdır. İrade ile kudret arasındaki ilişki nedir? İrade Allah Teala tercih eder, kudret onu yapar. Mesela Allah benim varlığımı yokluğuma tercih eder, kudret sıfatıyla beni var eder. Yani irade kudretten önceki aşamadır. Tabi Allah için aşamalar söz konusu değildir. Zihnen böyle konuşuyoruz. Yoksa Allah için aşama söz konusu değildir. Yani Allah bir şeyi önce tercih eder. Planlama diyebiliriz belki buna. Önce o varlığını yokluğuna planlıyor. Sonra kudret sıfatı onu var ediyor. Bu şekilde. Tabi bunlar Allah için mümkün değildir. Sadece biz bunları hani kendi anlayacağımız dillerle anlatıyoruz. Bu da irade. Bir diğer sıfat neydi? İlim. İlim sıfatı nedir? İlim sıfatun. Öyle bir sıfat, öyle bir vasıftır ki yenkeşifu biha. Onunla açığa çıkar. El ma'lumu. O bilinebilir şey, bilinebilir şey ala ma huve bihi. Olduğu şekliyle inkişafen öyle bir şekilde açığa çıkıyor ki la yahtemilun nakide büveçin. Hiçbir şekilde zıddına ihtimali yoktur. Yani Allah şunu biliyor demek ne demek? Allah o bilinebilir şeyi olduğu gibi farklı bir şekilde değil. Farklı bir, yani bir şeyi olduğu gibi o kendisi olarak Allah Teala için bu nettir, açığa çıkmıştır, açıktır anlamında. Mesela Allah bizi biliyor. Allah kainatı biliyor. Ne demek? Yani bu kainat olduğu gibi Allah için apaçıktır. Şöyle bizim kendimizle biraz anlatmaya çalışırsak. Yani ki ben şu meseleyi biliyorum. Yani o mesele benim için açıktır. Benim için öyle bir açıktır ki ben oraya baktığımda direkt anlıyorum, biliyorum, benim için açık olmuştur. Ama öyle bir şekilde ki belki o meseleyi ben yanlış anlamış olabilirim. Allah'ta böyle bir şey söz konusu değildir. Allah bir şeyi olduğu gibi biliyor. Allah'ın ilmi ne demektir? Yani Allah şunu biliyor, şunu biliyor demek ne demek? Yani Allah onu olduğu gibi nasılsa öyle biliyor. Bizde bu olmayabilir. Ama Allah o şeyi nasılsa öyle biliyor ve onun için o kadar açıktır. Yani onun önünde böyle açılmış bir sayfa gibidir. Bu da ilim. Bir diğeri hayattır. Hayat sıfatun, öyle bir sıfattır ki tusahhihu limen kâmet bihi el idrake. Öyle bir sıfattır ki o kiminle kaim olursa, yani öyle bir sıfattır ki kimde varsa, öyle bir sıfattır ki kimde varsa o kişi bir şeyleri anlar, idrak eder. Yani anlamanın, bilmenin, idrak etmenin temel şartıdır. Birinde canlılık varsa, hayat varsa, o vasıf varsa o kişi bir şeyleri idrak eder. Mesela şu işte yastık, şu minderler de hayat olmadığı için ilimleri yoktur, idrakleri yoktur. Ama onlarda Eğer hayat olsaydı idrak edebilirlerdi, ilim oluşurdu. Allah Teala'nın da hayat, yani Allah Teala'nın hayat sıfatı ne demektir? Yani öyle bir sıfattır ki Allah Teala'da, Allah Teala o sıfat onda kaim olduğu için kaimdir. Kaim olduğu için artık bir şeyleri biliyor, idrak ediyor, duyuyor, görüyor ve biliyor. Bu şekilde. Bir diğer sıfat sema, basar ve kelamdır. Bunlar da sema bir şeyi duymak, basar zaten bir şeyi görmek, kelam ise konuşmak. Bu kelam da tabi Allah'ın kelamı, kelam-ı nefsi diyoruz. Yani Allah'ın kelamı lafızlardan ve harflerden oluşmuyor. Bizim kelamımız gibi değildir. Allah'ın kelamı kendi ilmine delalet eden, kendi ilmini gösteren şeydir. Mesela Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in manası, şu an okuduğumuzun manası Allah'ın kelamıdır. O konuştuklarımız kelam-ı lafzidir. O Allah bundan münezzehtir. Çünkü kelam-ı lafzide öncelik sonralık vardır. Mesela iza dediğimizde önce iyi getiririz, sonra za'yı getiririz. Bu da hudusu gerektiriyor. Allah Teala bundan münezzehtir. Allah için tertip yoktur, takdim tehir yoktur, harf yoktur, ses yoktur. Bunların hepsi hadis olanların alametidir. Allah Teala o iza ca'e nasrullah'ın manası kelam, Allah'ın kelamıdır. Ama iza ca'e nasrullah Allah'ın kelamına delalet eden lafızdır. Onun için hani Kur'an'ın lafzı mahluktur ama Kur'an'ın manası mahluk değildir. Bu tartışma mihne olayında yapılan tartışmaların da özü bize göre, ehl-i sünnete göre o şu an okuduğumuz lafızlar hadistir, mahluktur, yaratılmıştır. Çünkü bak okuyoruz, okuduğumuz her şey bak bitiyor. Bitme ve başlama arasında olan her şey hadistir vesaire. Ama onların anlamı mahluk değildir. Onlar kadimdir. Dolayısıyla Allah'ın kelamı, o kelam-ı lafzı, o Kur'an'da şu an okuduğumuz şeyler Allah'ın kelamına delalet eden, gösteren şeylerdir. Allah'ın kelamı da bu şekilde. Bunlar Allah için vacip olan sıfatlardır. Bir de bunlar mani sıfatlardır. Mani sıfatlardan sonra bu mani sıfatlar birinde varsa şu manevi sıfatlar da zorunlu olarak olur. Mesela bende ilim sıfatı benimle kaim olduğunda o zaman bana alim olan diyebilirsiniz. Alimlik bende oluşmuştur. Allah Teala'da ilim sıfatı varsa o zaman kevnuhu alimen, alim oluşu da Allah için vardır, vaciptir. Yani Allah ilim varsa ilim neyi gerektiriyor? Allah'ın alim oluşunu gerektiriyor. Alim oluş bir sıfattır. Alim oluşu bir sıfattır. Ve kevnuhu Teala kadiren. Allah'ın alim oluşu. Bakın kevnuhu'dan kadirene kadar sıfattır ha. Sadece kadiren sıfat değildir. Kadiren bir isimdir. Yani kadiren asla sıfat değildir. Mesela Allah alimdir. Alim sıfat değildir. İlim sıfattır. Ya da kevnuhu alimen sıfattır. Ama alimen kendisi isimdir. Allah'ın Esmaül Hüsna'sındandır. Sıfat değildir. Bunun hani detaylı bir şey var. Teknik meseledir. Onu geçiyorum.
Müriden, kevnuhu müriden. Kevnuhu alimen, kevnuhu hayyen, kevnuhu semi'an, kevnuhu basiren, kevnuhu mütekellimen. Bunlar da Allah için vaciptir. Çünkü Allah'a sema' kaim olmuşsa, yani Allah'ta sema' vasfı varsa o zaman semi' oluşu, yani duyan oluşu vaciptir. Bunlar da bu şekilde. Şimdi bunlar Allah'a vacip olan sıfatlardır. Bunlar Allah'a vacipse bunların zıddı da Allah için nedir? Müstahildir. Şimdi bunların zıddını tek tek okuyalım. Ve yestahilu aleyhi azze ve celle el ademu. Şimdi Allah için ne vacipti? Vücut. Vücudun zıddı nedir? Yokluk. Vücut vacipse, zorunluysa o zaman adem nedir? İmkansızdır. Vel hudusu. Kıdem neydi? Varlıktan önce yokluk. Varlıktan önce yokluk. Hudus nedir? Yokluktan önce varlık. Yani Allah hadis değildir. Niye Allah hadis değildir? Çünkü hudus ne demektir? Yokluktan sonra varlığın oluşu. Biz kıdemle zaten bunu nefyettik. Dedi ki Allah nedir? Allah'ın varlığından önce yokluk yoktur. Yani hudus yoktur. Ve turu'ul ademi. Yokluğun sonradan Allah'a tarih olması, yani gelmesi, arız olması. Bu da bekanın olmayışıdır. Beka neydi? Allah'ın varlığı devam ediyor. Yani Allah'ın varlığından sonra yokluk yoktur. Turu'ul adem nedir? Yani Allah'ın varlığından sonra yokluk vardır. Allah'ın varlığından sonra yokluğun oluşu imkansızdır, müstahildir. Vel mumaseletu lil havadisi. Allah'ın yarattıklarına, hadis olanlara benzemesi. Bu da muhalefetül havadisin zıttıdır. Allah kendi mahlukatına muhaliftir. Muhalifse o zaman Allah'ın mahlukatına benzemesi müstahildir. Vel iftikaru ilel mahalli. Bir zata ihtiyaç olması. Mesela Hristiyanların tanrısının Hz. İsa'ya ihtiyacı gibi. Onların tanrısı Hz. İsa'ya ihtiyaç vardır ki Hz. İsa da kaim olsun. Bu muhtaç oldu. Allah Teala biz dedi ki Allah bundan ganidir. O zaman Allah Teala mahalle bir zata ihtiyacı yoktur. Vel muhassisi, onu taksis eden. Mesela bizi taksis edene ihtiyacımız var. Nasıl? Mesela benim varlığımı yokluğuma tercih eden birisi lazım. Ama Allah'ın varlığını yokluğuna tercih eden birisi lazım değildir. Allah bundan da ganidir. Dedi ki Allah birdir ve şeriku. Allah'a şerik de nedir? Yani ortak da imkansızdır, müstahildir. Ve keza yestahilu aleyhi celle ve azze el aczu. Aciz kudretin zıttıdır. Allah'ta kudret varsa Allah aciz değildir. Vel kerahetu. Zorla bir işi yapmak. İrade ne demektir? Bir şeyi tercih etmek. O tercih Allah bir tercihe zorlanıyorsa, yani tercih kendisiyle değil, birilerinin zoruyla yapıyorsa bu iradenin zıddıdır. Vel cehlu ilmin zıddıdır. Vel mevtu hayatın zıddıdır. Ve samemu işte duymanın, sağır olmak. Vel ama ama olmak, görememek. Vel bekemu konuşamamak, dilsiz olmak değil, konuşamamak. Çünkü dil Allah için Allah ondan münezzehtir. Bunların hepsi Allah için nedir? Müstahildir. Ve kevnuhu acizen, Allah'ın aciz oluşu. Ve karihen, zorlanmış oluşu. Cahil oluşu, ölü oluşu, duymayan oluşu.
Sağır oluşu, ama oluşu, konuşamayan oluşu, bunların hepsi Allah için nedir? İmkansızdır. Allah için bunlar müstehildir. Allah'a bu vasıfları veremeyiz. O zaman vacipleri anlattık. Vaciplerin zıddı nedir? Müstehildir. Müstehilin zıddı vaciptir. Ne kaldı? Allah'a caiz olanlar. Allah'a caiz olan şey sıfat değildir. Çünkü sıfatlar ya vaciptir ya müstehildir. Vacip ve müstehilin dışında bir sıfat yoktur. Allah'a caiz olan şey. Onun için bakın dikkat edin. Ve yecuzu fi hakkı Teala bu sıfat değildir. Feylu kulli mümkinin ev terkuhu. Bütün mümkün olanları, mümkün olan şeyleri ne yapabilir veya terk edebilir. Kudret sıfatında detayını anlatmıştık. Allah Teala mümkini yapabilir de yapar ya da terk eder. Çünkü mümkün varlık ve yokluk arasında gidip gelen bir şeydir. Allah var eder, Allah yok eder. Bu olabilir bir şeydir. Ama Allah vacibi ve müstahili işte kudreti ona taalluk etmez, ona ilişmez. O zaman Allah'ın kudreti mümkine taalluk eder ve Allah için mümkini yaratmak ve yaratmamak caizdir. Allah bu evreni yaratmayabilirdi. Yani yaratmayabilirdi ama yaratmayı tercih etti. Allah bu evreni devamlı kılabilirdi. Yani yıkmayabilirdi. Ama biliyoruz ki şeriattan, yani Kur'an'dan, sünnetten bu evreni yıkacak, şey olacak. Dolayısıyla diğer dünyaya geçiş için. Ama bunu yapmayabilirdi. Cennet ve cehennemi yapmayabilirdi ama yapmış. Bunlar mümkün şeylerdir. Bu anlamda bunlar da Allah için mümkündür. O zaman Allah için vacip olan sıfatlar, Allah için müstahil olan sıfatlar, Allah için caiz olan şeyler. Allah için vacip olan sıfatlar da nefsi, selbi, maani ve manevi diye dört kısımdı. Müstahil de zaten bunların zıttıydı. Toplamda 20 tane. Caiz olan şey de bir şeydir. Bundan sonraki derste inşallah bu saydıklarımızın vacip olanların bu sefer delillerini, nakli ve akli delillerini getireceğiz. Bu şekilde bunları ispatlamış olacağız. Burada şu an sadece yaptığımız bunların tanımlarıydı. Ve bunlar Allah için vardır. Bize göre bunlar Allah için vaciptir. Bunlar Allah için müstahildir. Tanımları budur. Ha delilleri nedir? Bir sonraki derste inşallah bunları anlatmaya çalışacağız. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.